Ay üfleme minik kuşum. Birazdan yemeğe oturacağız.
Yemek de olmasa bittim ben zaten anne.
Ne o küçük hanım? Bayram ziyareti pek iyi geçmedi galiba.
Ne yapsınlar bunu babaya? Sürpriz olmadı bence. Korkunç gelin.
Sen bir daha benim özel hayatımla ilgili bir laf et. Bak ne oluyor. Bak ne oluyor.
Ne olacak?
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kapıdan girer girmez saldırmayın birbirinize.
Baba ne yapalım? Sıkıldık evde üç gündür ya. Hapis gibi. Aa, sinirlerimiz bozuldu ya.
Baba kolay mı ya? Aynı çatı altında yirmi dört saat buna dayanmak. Üzerine bir de böyle çikolatayı otur, misafir bekle bilmem ne. Ay ne büyük keyif. Zaten bu yaşta biz kesinlikle ayrı eve çıkmalıydık yani.
Vallahi en azından ruh sağlığımızı korurduk. Senede bir gün görüşürdük. Bununla yeterdi.
Ya ona bile gerek yok. İyi melli hallederdik.
Ha, çok iyi fikir.
Bayram bayram alın işte size bayram. Ha.
Ne o? Bayramda aile bir arada otururmuş. Vallahi iki gündür çıban çıktı her yanımda. Kurdeşen döktüm ya.
Ben? Ben?
Yeter! İstemiyoruz bayramda. Defolun gidin.
Ha?
Ha?
Lan huzurumuzu daha fazla kaçırmayın. Defolun gidin evimden. Ba- bayram bitinceye kadar da dönmeyin.
Aa, Tahsin'cim nereye gidecekler ki?
Ama ne bileyim ben. Gitsinler kalsınlar bir yerlerde. Öf, bittim vallahi. Tansiyonum çıktı bu şımarıklar yüzünden.
Gördünüz mü yaptığınızı?
Ben çok ciddiyim. İstemiyorum efendim. Aile bir arada olmayıversin bayramda. Zor vallahi. Kazık kadar çocuklarsınız. Gidin. İstediğiniz yerde kalın. İster arkadaşınızda kalın. İster meyhanede sabahlayın. İster sokakta sabahlayın. Vallahi umurumda bile değil.
Baba, e, sen ciddi misin ya? Sonra fitil fitil burnumuzdan gelmesin.
Asıl böyle bayram benim burnumdan geliyor. Gidin istediğiniz yapın. Gezin, tozun, tatil yapın. Tek laf eden şerefsizdir.
Aa, Tahsin'cim.
O kadar İfo. Ben özgür bırakıyorum bunları. Bayram bitinceye kadar istediklerini yapsınlar. Nedir bu öf canım? Aa, ben, ben de rahat edeyim.
Ee, o zaman ben bir ufak valiz yapayım.
Ee, babacığım, biraz borç verebilir misiniz bana? Kirpiklerin gölgesi güllerle bezenmiş Allah. Oh be arkadaşlar ne güzelmiş ya. Aslısız, annesiz, babasız bir hayat. İçelim güzelleşelim be. <laughs>
Abi akşam bende kalacaksın değil mi?
Akşam sende kalacağım Sertaç. Veya sabah mı sende kalacağım desem. Gece uzun. <laughs> Ulan ne güzelmiş böyle ya. Öyle eve alkollü gittin yok, yok ağza karanfil atmalar, ağzımız kokmasın, peder çakmasın hesabı falan yok. Ulan ne işkence çekmişim yıllarca ben ya.
Volkan kardeşim bende de kalabilirsin ha.
Canım benim, Antep güzelim. Yarın da sende kalırım be. Ne olacak lan, serseri adamım ben. <laughs>
Abi buradan da Beyoğlu değil mi?
Beyoğlu'na tabii ya. Gözde bekliyor oğlum. Be- beş dakikaya kalkmamız lazım ha. Gece uzun, artık sonu nasıl olur bilmiyoruz tabii. <laughs>
O Volkan keşke ben de senin gibi böyle tasasız olsaydım ya.
Allah yüzüme güldü kardeş. Hadi bakayım, iyi bayramlar. <laughs> Kirpiklerinin gölgesi. Hani kırlarını hesabı, anlıyor musun kırlarını? Gülme lan Antep fıstığı. <laughs>
Selin! Selin!
Bir bak kaybetmiş binlerce yıllarca insan. Aman Allah. <laughs> Af. Ulan ne eğlendi çocuklar ya, ha? Ulan gerçi o Gözde'ye gıcık oldum yani. Öyle yok aile bekler, baba bekler, eve gitmem lazım falan, ayakları falan. Of!
E doğrudur abi, bayram tabii.
Lan niye ayakta kaldın sen Sertaç? Otursana ya.
Ya abi benim ablamlarla annemler beklerler. Yalnız bırakmayayım yani. Bak saat on bir buçuk olmuş.
Gideyim abi. Sabahleyin teyzemler de gelecek hem.
Oo, kardeş kırk yılda bir özgürlüğümüzü yaşıyoruz. Lakırdılara bak ya. Taceddin sen otur ya.
Ya ben de gideyim Volkan kardeşim ya. Bayram bayram dışarıdayım diye babamdan fırça bile yedim. Hem yarın yeğenler de gelecek. Ee, ben ufak ufak yola çıkayım. Florya uzak malum.
Oo, akrabalar sizi hapsetmiş, eski bir banda kaydetmiş gençler. <laughs> Saçmalamayın, oturun ya.
Abi beni bilirsin sabaha kadar otururum ama bayram bayram valideyi üzmeyelim abi.
Ya bayram bitsin ondan sonra bir şey yaparız be Volkan'ıma.
Abi hadi bize eyvallah. Sende evin anahtarı var abi. İstediğin zaman kalk gel.
Hadi iyi bayramlar Volkan kardeşim.
Hadi abi iyi bayramlar.
Ey, ey, eyvallah. Mahmut! Mahmut! Ne yapıyorsun lan Mahmut? Gel bir iki muhabbet edelim ya.
Volkan abi ben de çıkabilir miyim diyecektim. Malum bayram hani.
Çıkabilirsin Mahmut. Bayram tabii. Oldu, hayırlı akşamlar.
İyi bayramlar abi.
Eyvallah. Vay be. Yalnız kaldık be. Ee, Volkan. Birçok şey değişiyor. Zirvedesin tabii. Zirve demek yalnızlık demek. Buralardan bir şeyler çıkaracaksın kendine. Yalnız adam güçlü adam.
Arkadaşım. Ay sabahların inşallah hayırlara vesile de olsun. Ne haber?
Sen neredeydin dün gece Selin?
İfo teyzem nerede?
Aa.
Ne aa? Kızım sen buradaydın ya, ben senin odanda yattım. Pratik falan oldu yani. Çok rahattım. Neyse beni lafa tutma, benim gidip giymem lazım. Ailecek böyle bir bayram kahvaltısı falan yapacağız. İfo teyzem bana peynirli krep yapıyor. Hmm, hadi görüşürüz.
Alo. Ha, merhaba Cem. İyi işte. Annemlerle aram bozuk biraz. Hı.
Ya Aslı'cığım ne sizinkilerin ne de bizimkilerin ne yapmaya çalıştığını ben anlamıyorum. Hayır biz ayrılmış olabiliriz tamam. Ama bu tamamen ikimizin arasında almış olduğu bir karar. Bunlar onu...
Aslı, kızım lütfen artık arayıp durma Cem'i.
Anne ben aradım. Ne yapıyorsun?
Niye arıyorsun oğlum? Bitti bu iş. Aslı lütfen evladım. Artık üzmeyin bizi çocuğum, lütfen.
Anne ne yapıyorsun? İnanamıyorum ya.
Aa, niye yasaklıyorlar görüşmemizi ya? Ha, biz belki birbirimizi hala biraz seviyor olabiliriz yani.
Alo, Sertaç. Neredesin oğlum? Ha? Teyzenler gitmedi mi daha? Ha. T- tamam ben... Oldu o zaman. Hadi eyvallah. Aa lan Mürvet'i arayayım ya. Alo Mürvet. Ne haber Volkan ben. Ne yapıyorsun? <laughs> İyi iyi çok şükür. E, gelsene bir görüşelim ya. Aileni görmeye mi gittin Bursa'ya? Ha. Bayram tabii. <laughs> Peki selamlar aileye o zaman. Oldu. Dönünce görüşürüz o zaman. Tamam hadi eyvallah. İyi bayramlar.
Aa, Fatoş. Ee, öğle yemeğine çıkalım mı?
Ha şekerim ben ajandamı unutmuşum, onu almaya geldim. Şimdi akraba ziyaretlerim var. Akşam da kuzenlerle yemeğe çıkacağım. Neyse pazartesi görüşürüz. Bay bay canım.
Bay bay.
Bay bay.
Yaprak, e, şey, öğlende ya bir yemeğe çıkalım ya bir sinemaya gidelim. Ne dersin?
Ya yok, ben Yaşar'a şu elbiseleri bırakmaya geldim. İzmir'e gideceğim annemlere bayram için. <laughs> Artık pazartesi görüşürüz. Hadi bay bay, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Şeker Bayramı tüm yurtta coşkuyla kutlanıyor. Küslüklerin bittiği, ailelerin bir araya geldiği bayramda anneler, babalar, çocuklar, teyzeler, amcalar ve özellikle kardeşler, altını çiziyoruz. Özellikle kardeşler bir arada olmanın, birbirini sevmenin, aile sıcaklığının güzelliğini yaşıyorlar.
Alo? Abi? Hiç. Selin'de oturuyorum işte. Sen? İyi misin?
İyiyim. Sen? Ya be- benim şöyle bir fikrim var. Yani bilmiyorum sen ne dersin de.
Ne haber?
Ee, iyidir be Aslı. Olsun yani. Ya bu bayram ne acayip bir şeymiş değil mi? Herkes böyle ailesiyle falan.
Değil mi? Ha insan yalnız kalıyor, o zaman da evi özlüyor yani.
Hayır bayram olmasa yani.
Ha, değil mi yani? Ama bayram olunca biraz burukluk oluyor yani.
<laughs> Ya böyle gözümün önünden aileler geçti be.
Ha, televizyonda da iki lafın biri bayram, bayram, bayram. Ayıp bir şey ya. İnsan yalnız olabilir diye düşünmüyorlar böyle şey ya.
Ağlama kardeşim benim ya.
Abi!
Canım benim. Ağlama Aslı. Güzel kardeşim benim ya. Tamam tamam. Aa bak şimdi sinirlerimiz boşaldı tabii ya. Annemiz babamız hayatta Aslı'cığım. Ee, bak işte bayram böyle bir şey zaten. Hadi gel girelim içeri konuşalım.
Ne diyeceğiz?
Uydururuz bir şeyler gel.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Bismillah.
Allah belanı versin Orhan abi ya. Ay, çok komiksin.
Asıl sen komiksin çepçebe.
Ay tövbe tanrıma, Allah bizi nazarlardan korusun. Ya ne güzel aileyle böyle baş başa bayram geçirmek. Ay.
Tahsin Baba çikolata alır mısın?
Ver oğlum, ver. Ver.
Ne oluyor lan burada?
Selin, sen kimin yerine geçtiğini zannediyorsun? Ha?
Lan onlar bizim annemiz babamız lan.
Kalkın yerimizden. Kalk! Kalk!
Siz kendinizi biz mi zannediyorsunuz lan? Ha? Kimsin sen? Ha? Orijinaliz lan biz! İyi akşamlar. Ee, hayırlı bayramlar anneciğim.
Ah sana da minik kuşum.
Ee, hayırlı bayramlar babacığım.
Sana da yavrum, sana da.
Hayırlara vesile olsun inşallah.
Anneciğim iyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım benim.
Babacığım iyi bayramlar.
Sana da yavrum, sana da.
Abicim.
Güzel kardeşim hayırlı bayramlar.
Abicim iyi bayramlar sana da. Şeker bayramında. Şeker.
Teşekkür ederim evladım. Teşekkür ederim. Hiç zor değilmiş değil mi?
Babacığım bizim herhalde biraz sinirlerimiz gerildi de ondan şey yaptık.
Ya aileyle böyle birlikte olmak daha sıcak, daha güzel bir ortam falan yani.
Ya bak nasıl adam oldular İfo.
Mum oldular, mum.
Ee, ben bir Selin'e bir şey söyleyeceğim. Kapıdan geleceğim.
Selin'le Burhan akşam yemeğe geliyorlar zaten.
Öyle mi? O zaman ben gideyim Selin'e şey diyeyim. E, valizimi getir gelirken diyeyim. Onu hatırlatayım, geleyim.
Babacığım isim şehir oynarız değil mi? Ben odama gidip kağıt getireyim. Tamam.
Nasılsın?
İyiyim. Nasıl çıktın evden?
Çekimim var dedim sen.
Selin'e uğrayacağım dedim.
Fazla vaktimiz yok değil mi? Bütün bu yasakların karşısında durmamız lazım.
Bizi engelleyeceklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar.
Gerekirse gizli gizli görüşürüz.
Her şeyi yaparız.
İfo, ne, ne oluyor kuzum?
El ele konuşuyorlar tam tahmin ettiğimiz gibi.
Ha? O zaman ben Bülent Bey'i arayayım, haberi olsun adamın.
Niye düşman böyle bunlar birbirlerine?
İşte düşman aileler. Bütün koşullar aleyhimizde.
Ama biz yılmayacağız.
Biz bu yola baş koyduk.
Romeo Juliet gibiyiz.
Veya Kerem'le Aslı. Ama senin adın Kerem değil. Olsaydı tam olacaktı. Kerem'le Aslı olacaktı. Ama yanlış anlamayan Cem de güzel isim. Onu demiyorum. Ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Anladın sen onu.
Anladım ben sevgilim, uzatma yani.
Şaşılacak şey Bülent Bey. Tam tahmin ettiğimiz gibi oldu. Yani plan kusursuz işledi. Ha.
Hayret vallahi.
Yalnız ah, çok yıprattık Cem'i, yazık.
<laughs> Yazık olur mu azizim? Bizim Sedef Aslı'ya neler söyledi sağ olsun. Ama bu iş böyle olacak. Bu çocuklar şımarık çocuklar. Bütün koşullar uygun olunca ufak tefek şeyleri kafalarına takıyorlar. Halbuki aşk yasak olmalı aziz.
Vallahi haklıymışsınız. Bravo doğrusu. Demek ki yasak olunca tatlı oluyor.
Sedef Hanım'a selam söyle.
İfo'nun Sedef Hanım'a selamı var efendim. S- sağ olun. O, o da sana selam söylüyor. Tabii tabii. Ya, yakında görüşürüz herhalde. Hadi hayırlısı. <laughs> Sağ olun.
Hiçbir güç ama hiçbir güç bizi ayıramaz.
Asla.
Aşkım.
Aşkım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.